Şunu gördük, e, öyle bir konuşma yapardı ki bize.
Eski kaleci Rüştü Reçber, Zeytinburnu Belediyesi Gençlik Merkezi tarafından düzenlenen spor söyleşisinde Zeytinburnulu gençlerle buluştu.
Bazen büyüklerimiz şunu derdi.
Rüştü Hocam e, masa başında çalışmak istiyorum dedi. Geçtiğimiz haftalarda Trabzonspor maçında e, kötü bir olay yaşandı. Dört maç ceza aldı. Herkes fazla bekliyordu. Bunun üzerine bir çalışma yapıp federasyon başkanlığına da adaylığını koyabilir mi?
Bir goldür.
Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen söyleşide konuşan Reçber, gençlerle futboldaki tecrübelerini paylaşarak sorularını yanıtladı.
Sneijder, o Sneijder'di, o Almandı. Biz gençlik yıllarımızdayken, özellikle doksanlı yıllarda Fatih Terim'le beraber çalışmaya başladığımız zaman şunu gördük. Ee, öyle bir konuşma yapardı ki bize. Bazen büyüklerimiz şunu derdi. Ya, ölüyü mezardan getirip top oynatacak şekilde konuşur derdi. Yani neden?
Rüştü Reçber, öğrencilerin Profesyonel Disiplin Kurulu tarafından Trabzonspor'a verilen ceza hakkında sorduğu soruya cevap verdi.
Kesinlikle ben olsam Trabzonspor'a ceza vermezdim. Çünkü, çünkü, çünkü neden? Biz yaklaşık bir iki yıldır bir oluşum içerisindeyiz. Bu oluşumun amacı da kişiler tarafından kulüplere verilen zararların önüne geçmek. Ama maalesef bunu tam olarak şu an uygulamış ve denetim yapmış ve sonucunu almış bir durumda değiliz. Çünkü bir şahsın verdiği bir zararı Trabzonspor Kulübü çekmemek zorunda. Bu Trabzon için değil, her kulüp için geçerli. Yeni kurulan sistemde şahıslara bu konuda cezalandırılması gerekir. Ama
Program sonrasında ise Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcısı Erdem Zekeriya İskenderoğlu, söyleşiye katılan eski milli kaleci Rüştü Reçber'e çiçek takdim etti.
benim yediğim en güzel gol iki bin yılında Şampiyonlar Ligi maçında Bayer Leverkusen Fenerbahçe maçında sağ bek Sneijder'in attığı bir goldür. Yani eğer internetten bulabilirseniz, ama bu, bu Sneijder, o Sneijder'di, o Almandı.